Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş aşaması. Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş süreci ve Birinci Dünya Savaşı sonrası yaşananlarla atıldı. Osmanlı 1918 yılında savaşı kaybedince Mondros Ateşkes Antlaşması'yla toprakları işgale açık hale geldi. Bu dönemde Anadolu'nun dört bir yanı İtilaf Devletleri tarafından işgal edilmekteydi. 1919'da Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Bu savaş bağımsız bir Türk devleti kurma hedefiyle yürütülen zorlu bir mücadeleydi. Erzurum ve Sivas kongreleriyle bağımsızlık yolunda adımlar atıldı. 1920'de TBMM açıldı ve milli mücadelenin merkezi haline geldi. Yunan ordusuna karşı zaferle sonuçlanan Sakarya ve Büyük Taarruz gibi önemli savaşlardan sonra 1922'de Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalandı. 1923'te Lozan Barış Antlaşması ile Türkiye'nin bağımsızlığı tüm dünyaca tanındı. Bu zaferin ardından 29 Ekim 1923'te Türkiye Cumhuriyeti resmen ilan edilerek Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyet'in ilk Cumhurbaşkanı oldu. Bu olay Osmanlı'nın monarşik yönetiminden modern ve laik bir devlet yapısına geçişi simgeliyordu. Bu kısa süreçle birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri atılmış ve devrimler dönemine geçiş yapılmıştır. Bu olayı daha uzun bir şekilde anlattığım bir video var. Onu kartlar bölümünden bulabilirsiniz veya kanalımdan bulabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.